Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hesabıma girer girmez bu ekranla karşılaştım. elli bin T L kazanmışım. Vay. Gerçekten çok güzel. Şimdi biz Safiye'yi kandırıyoruz çünkü Safiye bugün videomuza gelmedi. Bugün videomuza gelmedi Safiye. Keşke gelseydik. Umurumda değil. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte takipçilerimizden saklanacağız. Özel bir dünya açacağım. Biliyorsunuz ki takipçilerimiz bana ışınlandığı zaman hepsi böyle e, toplaşıp, yani ben saklandığım yere toplaşabilirler. Bu yüzden bu saklambaç olmaz. Ama arkadaşlar bir anda bütün takipçilerimi toplayıp bir anda saklanacağım. Arkadaşlar beni ilk bulan kişi kazanacak. Ödül gibi vesaire bir şey yok. Sadece eğlencesine saklambaç oynayacağız. Umarım eğlenirsiniz videomuzda. Ee, şimdi geldik, hepsini buraya toplayalım. Bu olmuyor böyle. Waltz, Waltz, Waltz. Benim evimin önü Waltz olmalı, tamam mı? Şimdi evet, şunu bir alalım ya. Aşırı şey ettim. Heves ettim. Şimdi evet. Kendimizi çevrim içi yapacağız ve dünyayı herkese açacağım. Dur. Dünya herkese açtım. Peki bekliyoruz. Evet. Herkesi davet edelim. Evet. Tek tek davet ediyorum. Evet, bekliyoruz. Evet. Feride geldi. Hoş geldin Feride. Gibi bir şey de geldi. Evet. Gelmiyor bunlar. Bunlar benim sıkı takipçilerimden. Ve gelmiyor. Merhaba. Merhaba. Evet. Seni de görmek güzel. Şimdi öbürleri, öbürleri gelmiyorsa şey yapacağım. Gelmiyorlar. Ben çok seviyordum halbuki. Bunlar gerçekten. Evet. Ya gelmiyor ya. Neyse o zaman çevrim dışı yapacağım kendimi. Neden diye sorarsanız. İşte bu kadar kişi geldi çünkü. Evet, bir anda kaybolacağız. Şimdi gizli gizli arabayla kaçmamız lazım.
Onları da göreceğim bir yer olmasını istiyorum. Bu yüzden kuaförün arkası olsun. Evet, başladık. Saklambaca başladık. Allah kahretmesin. Değmeyeyim. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl buldular beni? Buldular. Bir de motora binmişler, geliyorlardı. <laughs> Merhaba. Buldunuz beni. Buldunuz. Evet, buldular beni. Şimdi ikinci turumuza ay <laughs> ikinci turumuza geçelim. Evet, bana My Melody kedisi hediyesi varmış. Normalde hediye almıyordum ama kudurdum biraz. Çok tatlı. Çok güzel. Gerçekten ben My Melody kedisini çok seviyorum. Evet. Bana çok büyük hayranım dedi ve veriyor. Ve verdi. Gerçekten çok teşekkürler. Şimdi çevrim içi yapalım kendimize. Evet. Evet. Şimdi ben hemen gene saklanacağım. Bu sefer kendi evimin arkasına saklanacağım. Oturacağım şuraya. Beni görmediler. Lütfen görmeyin. Ya görmedi. <laughs> Saklambaç. Saklambaç. Saklambaç oynayalım mı? Saklambaç oynayalım mı? Evet. Şimdi gene saklanacağım. Evet. Bu sefer de buranın içine saklanayım. Kimse görmez belki beni. <laughs> Evet. Evet, şimdi yine saklanıyoruz arkadaşlar. Ee, bu sefer bu arkadaşımızın evine girelim ve balkona çıkalım. Ne diyorsunuz? Balkonuna çıkalım. Evet. Açıl hadi, açıl açıl. Geliyorlar, kaç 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 kaç. Evet. <laughs> Saklandık, çok komik.
Şimdi. Boo. Boo. Evet. Şimdi em, bir daha yapacağız. O zaman hemen saklanacağım. Ama bu sefer düzgün bir yere saklanmam lazım. Böyle çok düzgün yerlere saklanamadık. O yüzden düzgün saklanmam lazım. Şimdi evet. Evet. Bu arada otuz otuz e, yaprak saçan da yirmi dokuz olmuş. Onları göreceğim bir yer olması için üst tarafa çıkmam lazım. Evet. Oturalım bir de. Neredeler? Neredeler hemen bakalım. Evet. <laughs> Evet, şu anda bir daha saklanacağım çünkü bana ışınlanıyorlar. Bir son kez şurada toplanalım, bir bana ışınlansınlar. Yani son kez dediğim bana ışınlansınlar, anlatabildim mi? Şimdi evet, Johohe de geldi. Johohe. Ada, adayı ben çok seviyordum ya. Ada gel. Lela da çok güzel. Lela P K favoriler. Buraya gelin, buraya. Evimin önüne gelin. Merhaba. Saklambaç oynayalım mı? Ha? Video oyunu. Video oyunu. <laughs> Evet, o zaman ben saklanıyorum. Şimdi bakın. Kaç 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 kaç. <laughs> Çok güzel. Saklandım buraya. <laughs> Video oyunu. Saklambaç. Saklambaç oynayalım mı? <laughs> Evet. <laughs> Çok komik. Evet. O zaman arkadaşlar ben sayıyorum, saklan diyor. Tamam, ben sen say o zaman, ben saklanayım. Tamam. Hadi bakalım, say bakalım. <laughs> Tamam, o sayıyor. Şimdi saklanmaya gidelim. Ee, ben saklanmayı şuraya gitmek istiyorum. Evet, saklambaç oynuyoruz biz. Evet, şu anda Joe gelsin bakalım. Evet. <laughs> Ay şeye girdim. Şimdi burada. Evet, saklambaç oyunu. <gasps> Bizi arıyor, bizi arıyor. Bizi arıyor.
<laughs> Bu oyunda çok iyisin diyor. <laughs> Oradaki ne öyle diyor. <laughs> Buldu bizi, buldu bizi. Arkadaşlar bizi buldu. Burada kalabalık olduğunu görünce bizi buldu. Ee, neyse biz o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, o zaman bizim videomuzdan bu kadar olsun. Umarım bizim videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.